Evet sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, Kaman Ceviz Festivali'nin bugün ikinci günü. Şu anda Kaman'dan bu canlı yayını gerçekleştiriyoruz. Bulgur alayım, alayım, alayım. Pazar ola Ali abi.
Sağ olasın.
Nasıl festival nasıl?
Bozuk.
Dün kalabalıktı ama güzeldi herhalde.
Bugün kalabalıktı. Bugün hava da bozuk, festival de bozuk.
Hayırlısı olsun. Nasip kısmet her şey.
Cenab-ı
Allah hayırlısını versin. He, Allah hayırlısını versin. Hayırlı satışlar, hayırlı satışlar. Cümleten hayırlı işleriniz olsun. Evet, dediği gibi bugün biraz kalabalık yok. Dün bayağı bir kalabalıktı. Ama bugün fazla bir kalabalık yok. Gene de Allah bereket versin. Kamanımızda bir hareketlilik, bereket oldu. Yani Kamanımız için bir değişiklik oldu. Bugün de devam edecek festival. Artık ihtiyacı olan kardeşlerimiz, ihtiyacı olan vatandaşlarımız gelip buradan ihtiyaçlarını temin edebilirler. Bugün Kaman'da hava bulutlu bir hava var. Soğuk değil, soğuk değil ama normal güzel bir hava var. Biraz da daha sabahın erken saatleri olduğu için festival daha hareketlenmedi. Öğleyin inşallah hareketlenir. Gitti gitti. Sağ ol yenge, Allah razı olsun.
Ne kadar kalacaklar?
Bir ay.
İdare edebilir değil mi?
Ya kız var ya, ondan beraber idare edeceğiz. 3 ay gidecek de işte bir ay kalırım diyor. Dur bakalım bakalım.
Kalamıyor zaten.
Ya hayırlısı bağlı. Hadi pazar ola. Pazar ola. Evet. Güzel de ürünler var. Maşallah. Bereket. Fahri kardeş, pazar ola.
Allah razı olsun.
Nasıl pazar nasıl?
Resim gördüm.
Gördün mü?
Gördüm. 100 dönüye yakın resim var.
He. Nasıl pazar nasıldı?
Valla satan satıyor. Adam olan.
Yani dün kalabalıktı, bugün biraz yok galiba.
Ha bugün yeni millet yeni.
Daha yeni iş abi herhalde. İnşallah kardeş. Hayırlı satışlar olsun. Hadi gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet ol.
Kardeş kendine iyi bak.
Evet.
Kamanımız için bir güzellik oldu. <laughs> Pazar ola kardeşim. Hayırlı işlerin olsun. Teşekkür ederim kardeş. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim abi.
Gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet ol. Hayırlı satışlarınız olsun. Afiyet olsun. Evet. Böyle devam ediyor. Kamanımızdaki Ceviz Festivali. Her türlü ürünü bulmak burada mümkün. Burada gözlemeler, bazlamalar. Başkanım afiyet olsun. <laughs> Günaydın. <laughs> Kolay gelsin. <laughs> Evet. Pazar ola abi. Ne yapıyorsun Ahmet'im? Çok şükürler olsun. Nasıl? Pazar nasıl? Pazarın tadı nasıl?
Vallahi bilmiyorum. Ben bugün
Bugün biraz şey, bugün biraz daha başlar bağlım ya, hayırlısı. Hadi gözlerinden öpüyorum. Bazlamalar, gözlemeler, çörekler. Çörek kaça yenge?
150 lira abi.
Aa, dün 100 liraydı.
Aa, olur mu?
Burada değil yani, genelde diyorum.
O soba çöreği abi.
He. Bu ne çöreği?
Bu tandır çöreği.
150 lira mı?
Evet.
He.
O iki çörek gibi iki tane gelir.
He. Geliyorum şöyle bir dolaşayım geleyim. Hadi kolay gelsin bacılarım.
Bu kadar.
Bacılarım kolay gelsin. Evet. Yerli çörek 150 liraymış. Kardeş pazar ola. Rastgele. <laughs> Nasıl pazar nasıl?
Yok abi, dışarının ceviz satılıyor.
Zaten pek yerli ceviz de yok gibi herhalde.
Yerli ceviz yok. Ha.
Satan sattı ya. Ya satan sattı. Hayırlısı bakalım. Allah hayırlısını versin. Ne diyeceksin? Nasip kısmet her şey. <clears throat> İşte böyle bu şekilde devam ediyor. Kaman pazarı. Merhaba kardeşler. Her türlü ürün mevcut. Bu festivali organize edenlerden, bu festivale emeği geçenlerden Sayın Başkanımız Necati Çolak ve ekibine, herkese teşekkür ederiz. Sağ ol bacanağım, iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de şöyle getirdim de şey işte.
Pekmez mi satıyor? <laughs> İyi hadi bakalım. <laughs> Pazar ola, kolay gelsin. Nasıl börekler nasıl? Kaç lira? 40 lira mı? Neli yapıyorsunuz bacım? Peynirli, patlıcanlı. Evet. İyi, kolay gelsin. Hadi.
Gönül Dağı.
Gönül Dağı grubu. <laughs> Evet. Gönül Dağı grubumuz bizim. Evet.
30 bin kişilik bir şeyimiz var. Takipçi kitlemiz var. Hadi kolay gelsin. Kardeş görüşürüz. Kolay gelsin teyzem. Ne yapıyorsunuz? Nasıl? İşleriniz nasıl? Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin. Olsun olsun. Çalışacağız. Hep çalışıyoruz. Ne yapalım? Allah çalışana verir. Boşta durana yatana verir mi? Vermez. Kısmetimizi, nasibimizi arıyoruz. Hadi kolay gelsin. Ellerinden öpüyorum teyzem. <clears throat> Merhaba, merhaba. Kolay gelsin. Hayırlı işler, hayırlı satışlar. <clears throat> Maşallah her türlü ürünümüz var. Taze, tertemiz, pırıl pırıl, güzel güzel cevizler bakın. Şuna bak, cevize bak. Süper cevizler var. Herkesi bu festivale bugün bekleriz. Gelin ihtiyaçlarınızı karşılayın. Kolay gelsin. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Pazar daha hareketlenmedi herhalde. Kardeş, sağ ol.
Hoş geldin. Günaydın abi.
Halide abi. Günaydın, günaydın. <laughs> He, maşallah.
Çekim yapıyor, çekim yapıyor.
Bak o Halide abinin şeyleri de güzelmiş. Bak burada. Bunlar da güzel. Çok güzel ürünler var. Taptaze, organik, lezzetli ürünler. Bunlardan marmelat da yapılıyor.
Evet.
Çok güzel marmelat oluyor bunlara.
Kimi turşu yapıyor, kimi
Gerçekten yani. Bunların marmelatı, bak kuşburnu var.
Alıç var.
Halıç var. Biz bunlara halat diyorduk eskiden. Halat derdik.
Halat mı diyoruz?
Halat, halıç diyorlar da.
Alıç. Ahlat, alıç.
Alıç diyorlar. He, ahlat var.
Alıç, ahlat. Kuşburnu.
Kuşburnu. Evet. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar olsun.
Eyvallah, sağ ol abi.
Teşekkür ediyorum. Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin sana da.
Sen bir kahve iç orada.
Evet.
Hadi gel dolanak bir de sana Nuri kahve ısmarlasın.
Böyle satışlar devam ediyor. Domatesler, taze taze salatalıklar, organik ürünler. Maşallah maşallah, Allah bereket versin. 80 lira ceviz.
Koy böyle kenara, bir ay sonra ye.
Ceviz de 80 lira, 100 lira, 150 lira, 200 liraya kadar ceviz var burada. Günaydın, günaydın maşallah. Pazarın ağaları, pazarda yerinizi yine almışsınız. <laughs>
Oradaydı pazar, bunda buraya.
Bugün biraz daha azalmış herhalde.
Evet evet.
He.
Dünkünden bugün az.
Ama dün güzel oldu.
Çok güzel satış oldu.
Dün güzel. İnşallah bugün de olur ya, daha erken ya.
Daha erken ama.
Oldu ablam, kolay gelsin. Pazar olan. Evet.
Abi arabalar nasıl park edeceğim?
Elbiseden züccaciyeye her türlü ürünü bulmak mümkün. Bu tür pazarlar keşke her ay kurulsa yani. Böyle güzellikler, böyle ürünler. Hem vatandaş açısından da iyi oluyor.
Sağ olun abi.
Vatandaşımız da kazansın. Çünkü niye? Emek de kolay değil.
Yani.
Kardeş, üretmek kolay mı?
Üretmek çok zor abi.
Ya toprakla uğraşmak.
Memleketin en zor işi üretmek abi.
Bak acı bahardan beri uğraşıyoruz değil mi?
Abi sonunun ne olduğunu bilmeyen tek şey üretici abi.
Ya. Yine de Allah bereket versin diyoruz.
Delim olacak, kolum olacak. He?
Yine de şükrediyoruz. Tabii he, yani toprağın verdiğini hiçbir şey vermiyor.
Şükür abi. Şükür. Hiç kimse, kimse kardeş kardeşe vermez.
Ama işte her şey pahalı. Diyorlar ki niye pahalı? Aldığın da pahalı, sattığın da pahalı.
Değişen bir şey yok. Rakamlar çoğaldı.
Rakamlar çoğaldı.
Hiç değişen bir şey yok.
<laughs> Değil, evet. Sadece rakam çoğaldı.
Rakamlar çoğaldı.
Aldı. Hadi.
Paranın şeyi çoğaldı.
Doğru söylüyor. Sadece rakamlarda artış var. Aynı. Değişen bir şey yok. Merhaba. Pazar ola kardeşim. Evet arkadaşlar.
Tek geldiğimizi seviyorum. Ne yapıyorsun?
İyiyim Naz yenge, sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Ha, iyiyim Allah aşkına. Ne öğren elmem?
Bacım bereketli olsun. Kolay gelsin. Domates kaça?
20 abi.
20 mi? Güzelmiş maşallah. İşte gelin böyle alın işte ya, taptaze bak. Şuna bak ne güzel. Koy bir ay durur. Bir ay, he, 2 ay durur.
2 ay.
Yarın marketlerde 30'a 40'a 50'ye bulamazsınız. Bir de o da yenmiyor da. Marketten aldığın yeniyor mu? Zehir. He, ilacıyla onların hep ilaç. Şurada organik ne güzel bak, taptaze her şey organik. Yediğimiz içtiğimiz hep zehir. Bölüşüm uğurlar olsun. Maşallah. Festivalin ağası gibi dolaşıyorum. Kaç ton ceviz aldın? <laughs> Kaç ton ceviz aldın? <laughs> Sattın mı aldın mı? <laughs> Merhaba. Hey, hadi bakalım. Parayı yüklendin öyleyse. Pazar ola kardeşim, kolay gelsin. Evet, maşallah. Vatandaşlarımız böyle tezgahlarını açıyorlar. Her türlü ürün var. Her türlü güzel ürünler var. Hesaplı, kaliteli. Allah satıcılarımıza da bol kazançlar versin, bereketli kazançlar versin. Abi kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun inşallah. Kolay değil. Satıcıya da kolay değil, alana da kolay değil ama ne yapacağız? Güzel güzel ürünler gelmiş bak. Ayağımıza kadar.
Bacım kolay gelsin. Pazar ola. Nasıl? Pazar nasıl? Bak ya gördü organik ürünler. Pekmezimiz, domatesimiz, soğanımız her şey organik. Hadi pazar ola bacım. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Vay emmilerin emmisi ne yapıyorsun ya? Canlı yayındasın bak. Nasıl festivalimiz?
İyi vallahi güzel geçiyor.
Bir mesaj yap sal bakalım. Bizi sevenlere.
Bereketli olsun he.
Ne oldu? Hadi. Hadi. Evet. Evet dostlar, burada bundan sonra da pazar işi bitiyor. Ben de hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hayırlı pazarlar diliyorum.